Selamlarımı iletmek isterim. Ben Yıldız Teknik Üniversitesi Şehir ve Bölge Planlama Bölümü'nde öğretim üyesiyim ve iklim değişikliği başta olmak üzere kentlerin ve bölgelerin, yerleşmelerin, kırsal alanların çeşitli krizlere karşı nasıl uyumlu ve adapte olabileceğiyle ilgili veri temelli, bilim temelli ama e, uygulama planlarıyla beraber cevap üretebileceğimizle ilgili çalışmalar diğer hocalar arkadaşlarım da yaptığı gibi yapmaya çalışıyorum. Dolayısıyla bugün e, sizlerle biraz çok kısa olmak kaydıyla Çorlu Belediyesi ile e, birlikte hep beraber yapmaya niyetlendiğimiz, yola çıkmaya niyetlendiğimiz bu yolu biraz kısaca e, özetlemek niyetindeyim ve eğer sorularınız da olursa seve seve her zaman cevaplamak isterim. Çünkü birlikte bu yolda yürümek çok önemli. Aksi takdirde bu türdeki stratejik planlar e, yani yapılmış olsun diye hani yapılıp masada e, bırakılan planlar olabiliyor. Dolayısıyla hep beraber bu projeleri stratejik planın içerisine dahil edebilmek oldukça kritik. Tabii verilerle hareket etmemiz gerekiyor, değil mi değerli genç arkadaşlarım? Dolayısıyla biz bilgi ve veri temelli olacak şekilde iklim değişikliğine uyum ve adaptasyonu ve enerji verimli meseleleri nasıl tartışabiliriz? Evet, aslında benden çok daha güzel açıkladı arkadaşlarımız az önce. Ama çok hızlı üzerinden geçmek gerekiyorsa her on yılda, çok radikal bir değerdir bu, her on yılda artık buzulların yüzde on üç azaldığı verisi var elimizde. Bu gerçekten birçok, sadece tek bir kurum kuruluştan değil, çok farklı bu alanda çalışma yapan, gerek akademik tarafta gezer, gerek özel sektör, akademi entegrasyonunda çalışan kurum ve kuruluşların ürettiği tüm verilerin birleştiğindeki gelinen, elde edilen rakam. Dolayısıyla bu bir gerçek. Özellikle de iki bin yirmi bir yılında baktığımızda yaklaşık dört virgül yetmiş iki milyon kilometre kare kadar bir azalma var. Bu e, görmüş olduğunuz görselde kırmızıyla işaretlenen alan sınırsallık bin dokuz yüz yetmiş dokuz. Yani daha çok yeni aslında seksen, bin dokuz yüz seksen yılındaki bir sınır. Ama geldiğimiz nokta gördüğünüz gibi e, buzulların eridiği maviyle gösterilen aslında alanlar. E, şimdi şu soru gelebilir aklıma. Değil mi? Ya buzullar eriyor da hani bizi daha henüz etkilemiyordur veya buzulun erimesi bizim yaşamımızı gündelik şu an Çorlu'da nasıl etkiliyor olabilir? Çorlu'daki üretim biçimimizden, ham maddeye erişmemizden, erişilebilirlikle ilgili her türlü problemimizden, ısınma, soğutma dahil olmak üzere kullandığımız her türlü kaynak dahil, bunlarla ilgili maalesef biz gündelik hayatımızda etkileniyoruz. Yine bir başka veriyle hareket etmek gerekirse, aslında küresel olarak iklimin değişiminin, ısınmanın kaç derecelik bir artışla bin sekiz yüz elliden itibaren gerçekleştiğini grafiklerle dediğim e, farklı grupların üretmiş olduğu, işte mesela Berkeley Earth grubunun, e, akademik grubunun üretmiş olduğu veriler dahil plot edildiğinde, çizdirildiğinde elde edilen rakam hepsi birbiriyle tutarlı. Dolayısıyla burada bir soru işaretinin olması çok mümkün görünmüyor. Ve bunun içerisinde biz şimdi iklim uyum planı içinde tartışacağımız ve sizlerle hep beraber yapacağımız çalışmada envanter, yani karbondioksit emisyonu, sera gazlarını hesaplama konusuna geleceğiz ki işte bu iklim değişikliğinin en önemli sebebi karbondioksit, kar, e, atmosferdeki karbondioksit yoğunluğunun ciddi oranda buna etki ediyor olması ve yaklaşık yüzde elli oranında artmış olmasına dair bir veri. Türkiye'ye baktığımızda, Türkiye'de peki durum nedir? Biraz önce küresel ölçekte tartıştık. Türkiye'de tabii aynı şekilde tüm dünyada olduğu gibi biz de bu trendi takip ediyoruz. Maalesef üzücü olmakla beraber. Bizde de sera gazı emisyon oranları sadece iki bin yirmi grafiğine bile baktığımızda çok ciddi bir oranda bir emisyon ve bunun da sektörlere göre dağılımına baktığımızda bildiğiniz, tahmin edeceğiniz üzere ve Çorlu'da çok yoğunlukla da tabii göreceğiz, e, tahmin ediyorum. Endüstriyel işlemler ve ürün kullanımı kaynaklı. O, e peki biz o zaman hiç üretim yapmayacağız mı? Hayır, yapacağız. Tam tersi. Üretim yapılacak, yaşam biçimlerimiz bütün canlılara, sadece bizim değil, bütün canlıların konforunu ve yaşam e, biçimlerine saygı gösterecek şekilde yapılmaya devam edecek ama bunun daha az, hatta sıfıra yakın emisyonla olabilme ihtimali var. Zaten şu anda enerji fiyatlarının artmasıyla beraber bizler bunu yapmak zorunda kaldık ve bunu hepimiz bizzat görüyoruz. Neden o paraları ödeyelim? Neden o zamanı, enerjiyi bunlara verelim? Daha iyi, daha anlamlı bir yaşam e, yaşayabilecekken neden daha kötü olan versiyonlarını yaşayalım? Çorlu, e, bildiğim kadarıyla verilerle tekrar e, bakmak gerekiyor ama bildiğim kadarıyla ciddi bir kış ayları özellikle yaşanan bir hava kirliliğiyle muzdarip. Dolayısıyla yapılabilecek çok fazla şey var e, ama bunları hep birlikte e, üretiyor olmak önemli. Evet, Türkiye'nin birçok coğrafyası, bunları çok çabuk unutmuş olabiliriz ama biz bundan beş altı sene önce hatırlarsanız Türkiye'nin birçok coğrafyasında hortum yaşadık. Hortum iklim olayları içerisinde Türkiye'nin aslında ortalamalarına bakıldığı zaman çok yaşanan olası büyük ölçekli hortumlar aslında yoktu ama artık var ve bunlar yaşanmaya devam edecek. Yine bildiğiniz gibi e, müsilaj e, problemimiz de yine tüm Marmara'da yaşanıyor. Bu görmüş olduğunuz veri çok hızlı geçeceğim. Bir uluslararası örnekten kentleşmenin buradaki e, rolü, etkisi, bu ısınmaya, karbondioksit salımına ne kadar etki ediyor? Bu önemli bir gösterge olmakla beraber her yerleşmede farklıdır. Örnek veriyorum.
O Toronto, Kanada'nın Toronto kentinde yine İstanbul'a veya işte Çorlu yapısına benzeşebilecek bir takım arazi kullanımı ve yaşam biçimleri var. Ulaşım ve bina operasyonları ağırlıklı olmak üzere karbondioksit salımına etkisi var. Ama bu belki Çorlu için e, sanayi üretimi daha ağırlıklı olabilir. Belki konutlarda ısıtma ve soğutma kaynaklı daha az olabilir veya daha başa baş gidebilir. Bunları verileri aldığımız zaman hep beraber verilere eriştiğimiz zaman aslında görüyor olacağız. Dolayısıyla da verilerle konuşmak neyi bize sağlar? Çözümü daha iyi, daha anlamlı üretebilmemize. Yani ben eğer ulaşımda çok ciddi bir problem yapıyorsa, yaratıyor, karşılaşıyorsam ulaşıma çözüm üretmeliyim öncelikli olarak demektir. Dolayısıyla veri her zaman çok ama çok önemlidir. Sürdürülebilir yeşil şehircilik işte bize burada bir yol açmaya çalışıyor. Temel felsefemiz sadece insanın odağında olduğu bir yerleşme ve yaşam biçimi olmamalı. Tüm canlıların, herkesin içinde olabildiği kanun, yönetmelik, planlama mevzuatı, şu anda bildiğiniz kadar, e, tahmin edebileceğiniz kadar mevzuatlarımız, planlama mevzuatı, ben plancı olduğum için hani çok detaya girmeyeyim ama hepsi insan odaklı bir mevzuat, değil mi? Kişi başı şu kadar metrekare yeşil alan olması gerekiyor. İşte kişi başı şu kadar barınma alanı olması gerekiyor. Hiç mevzuatta tüm yaşayan canlılarla ilgili, gruplarla ilgili, evcil hayvanları, işte sokak hayvanları, diğer ekosistem, bakın az önce arkadaşlarımız söyledi değil mi? Yutak alanları, bunlarla ilgili onların ekosistem ve yaşam haklarını koruyan bir mevzuatımız tabii ki yok. Ama dünyada özellikle bu konuda çok ciddi yenilikçi mevzuat ve destek sistemleri artık gelişmeye başladı. Dolayısıyla biz de bu felsefenin içinde yer almamız gerekiyor. Gelelim şimdi bizi sınırlandıran ve veya yönlendiren, işte şu yola girmemiz gerekiyor e, anlamında yol göstericiler. Evet, uluslararası ve ulusal anlaşmalar anlamında bir takım bizi e, zorlayan veya e, anlamlı görebileceğimiz bir takım yaptırımlar da mevcut ve biz de ülke olarak e, bu e, iklim sözleşmeleri ve her türlü oluşumların içerisinde yer alıyoruz. Kimi zaman daha e, imzacı pozisyonunda sadece, kimi zaman eyleme geçmeye başlıyoruz. Tıpkı Çorlu Belediyesi'nin olduğu gibi. Özellikle iklim yasası iki bin yirmi bir son derece yeni ve güncel, özellikle pandemiyle beraber daha fazla radikal bir şekilde iklim yeşil mutabakat e, çerçevesinde ön plana çıktı ve bugün bir araya gelmemizin sebebi SEKAP, yani Sürdürülebilir Enerji ve İklim Uyum Planlarının hazırlanması zorunluluğu getirildi. Tüm yerel yönetimler başta olmak üzere tüm kurumsal yapılanmalar için zorunlu. Dolayısıyla e, bizler de bu e, gereklilikle beraber belediyemizin de almış olduğu imza çerçevesinde Başkanlar Sözleşmesi bir bu çalışmayı yapıyor olacağız.
Çeşitli tabii e, oluşumlar var. Birlikte hareket edeceğimiz ve veya destek alabileceğimiz. Bunları çok hızlı geçeceğim ama ilgilenen e, ve e, daha sonra görüşmek isteyenler olursa seve seve bu konularla ilgili görüşmek isterim. Belki içimizde çalıştaylar düzenlediğimizde temsilcilerini de davet ediyor olacağız. Sadece emisyon hesabı ve emisyonu azaltmak değil, ikinci adımı aslında afet risk tanımı ve afetleri yönetebilme kapasitesi. Hep beraber Çorlu için olası buraya özgü gerçekleşen afetleri tanımlamaya gayret edeceğiz. E, tüm paydaşlar tarafından bu belirleniyor olacak ve afetlerin her zaman şunu bilmemiz gerekiyor ki bir olayın kendisi değil ama doğurduğu sonuç olduğunu bilmemiz gerekiyor. Çünkü e, aslında bu bir yönetilebilir bir süreç. Detaylarını çalıştaylarda hep birlikte ileriki süreçlerde e, konuşuyor olacağız. Böyle bir bilgilendirme slide, slaytını sunmak istedim. Ve S E C A P dediğimiz İngilizcesi tabii bu maalesef ama Türkçesi S E I A P, yani sürdürülebilir eylem, e, enerji ve iklim uyum planının, bu bir stratejik plan aslında. Projeleri, eylemleri, e, bir zamanlaması, çizelgesi ve bir fonlama ve bütçesiyle beraber yapılması zorunluluğu var. Çeşitli uyması gereken aşamalar var. Bu aşamaları yeri geldiğinde hep birlikte e, katılımcı ve kapsayıcı bir e, bakış açısıyla hiç kimseyi dışarıda bırakmayacak şekilde sesinin duyulacağı bir çalışma sistematiği içinde çözmeye çalışacağız. Bu şu demek, onun için çok hoşuma gitti. Çocuklarımızın, gençlerimizin, engelli vatandaşlarımızın, yaş almış bireylerin, hatta turistlerin, e, aklımıza gelecek tüm paydaşların içinde olduğu bir formatta bu aşamaların her birini teker teker geçiyor olacağız. Çok